Sabancı'nın lafı geçince Hakan Sabancı tebessüm etti.
Çok konuşuldu kıyafetiniz. Kaynanamız mı diyelim efendim artık? Kaynanamız mı diyelim efendim artık?
Hande sertleşiyor. Hakan arada kalıyor. Kırmak da istemiyor muhabirimizi. Fakat yetkililer engelliyor çekim yapmamızı.
Eltiniz de şimdi kayınbiraderiniz de. Çok Hakan Bey şöyle o zaman. Tamam, çok özür dilerim.
Vallahi artık şey yapmayalım.
Abi şey yapalım.
Ayağınıza sağlık. Konuştuk. Teşekkür.
Bir daha yakalıyoruz ikiliyi.
Ya Hande Hanım sinirlenmesin, Hakan Bey'in yanına geçelim çünkü.
Hakan
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Setteyken aldattı. Geçtiğimiz dönemde Hakan Sabancı ile sevgili oldukları iddia edilen Aygün Aydın olay bir iddiada bulundu. Aydın yaptığı son paylaşımların birinde Sabancı'nın Hande Erçel'in setteyken kendisiyle aldattığını iddia etti. Bununla da yetinmeyen Aydın aldatmaya dair kanıtlar sundu. Evet arkadaşlar, biz de Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in yepyeni ve güzel romantik karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz.